Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. HOUSE DESİGNER'in 4. bölümündeyiz. Ötekilerini de sayarsak. Arkadaşlar, bir önceki bölüm hatırladığınız üzere ev bu hale gelmişti. Mutfağı bitirmiştik. Yemek masası bitmişti. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar şimdi bu ev küçük. Öteki evlere geçtiğimiz zaman, daha büyük evlere geçtiğimiz zaman, daha iyi konforlarda olduğumuz zaman daha iyi yerler yapabileceğiz. Şimdi buraya oturabiliyorduk şöyle aile reisi olarak. Bunları kullanamıyor muyuz? Gerçekten çok üzüldüm be. Bir de araba kullanabilsek var ya, neyse bu bölümde çok hızlı bir şekilde oturma odasını, bu oda çok uzun süre, oturma odasını ve banyoyu yapacağız arkadaşlar. Oturma odasını ve banyoyu. Ancak banyoya şöyle halımızı serelim, ondan sonrasında serilmiyor çünkü. Bence banyoya şöyle şu fas kilimi koysak güzel olur. Zaten sığmıyormuş. Şu.
Yes.
O zaman şunu oraya duşakabin gelecek.
Evet arkadaşlar, yeni
Şöyle çevirip şuraya koysak. Tamam, tam oldu bence.
Evet arkadaşlar.
Ne evet arkadaşlar deyip susma. Manyak manyak şeyler yapma videolar abi. Senin yüzünden videonun kalitesi düştü. Kusura bakmayın, 10 saniye işim çıktı. Şimdi ilk öncelikle orada neyse. Hangi koltuk çok büyük olmasın, eve sığması lazım. Ben şu ikilisi güzel.
Tamam.
Hangi şunları zaten hiç seçemezsin.
Götürür.
Hadi. Bu. Tam da eve sığıyor da böyle kapı girişinde olmaz.
Hı.
Olmaz olmaz. Şöyle koysak.
Yes. Ha.
Oraya sığmıyor. Bir dakika, şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Bu buraya sığıyor mu?
Hı hı.
O zaman şöyle şunu şuraya koyalım.
Suyunu.
Bu renk oldu mu?
Gri olmasın.
Peki bu mavi?
Yes.
Tamamdır, koyduk şimdi.
Tane mi koltuk olacak?
Ya şuraya da şöylemesine bir şey koyacağız. Şuraya da televizyon. Ya da direkt şöyle şuraya televizyon asacağız falan.
Evet, televizyonu asalım.
Tamam, televizyon asalım.
Ama altında komodisi olan televizyon var ya o.
Altında komedi olacaksa asamayız şimdi.
O zaman asmayalım.
Asmayalım.
Tamam o zaman komodini koyalım. Hangisi komodin olsun bak. Bence şu televizyon sehpası 9 yazan çok güzel. Veyahut da şu 5 yazan da çok güzel. Hangisi?
Benim gözüm ilk buna çarptı.
Ay ay gözü çarpmış da ay. Şöyle ön tarafını çevirelim.
Hı hı. Evet.
Sana eve sığmıyor desem.
Hı. Birazcık öne getirsen sığıyor.
Evimiz o kadar küçük ki sığmıyor. Bu oldu mu bu renk?
Tamamdır. Hı hı. Oldu. Televizyon rengini değiştiremiyorsunuz zaten.
Televizyonu da koyalım. Şu üsttekileri koyabiliyorsun. Bunlar asma televizyon. Hangisini koy? Yalnız biraz hızlı olalım.
Hı.
Bu videoda hızlı olmamız lazım.
Tamam.
Bu.
Hı hı.
Ana videoyu buraya çektik. Dur. Aa, orada dursun. Dur, şurada durabiliyor mu şurada? Abi doğru dürüst bir yerde duramıyor. Ha tam orası bak. Çok yakıştı orası. Yok hiç yakışmamış.
Hı.
Şurası. Evet orada hiçbir şey yok. Tam oraya çok güzel yakıştı. Rengini bir de beyaz yapalım ki ön mü arka mı bir gözüksün.
Bilmiyorum.
Şöyle tam ortalamalı.
Hı.
Heh.
Hı.
Aa açılıyor.
Hı. Hadi oturup koltuğa izle.
Doğru dur. Buna da oturulsun lütfen, evet. Biraz uzak mı oldu sanki?
Hı.
Neyse zaten yakından göze zarar.
Hı.
Şöyle şimdi sesi iyi duymak için yanına hoparlörünü de koyalım.
Hı.
Bak şu hoparlör mü şu hoparlör mü?
Bence ikilisi.
Evet şu. Bu mu?
Hı hı, daha çok ses duyurur.
Şöyle aa bu komediye koyulmuyor. Bu mu komediye koyuluyor? Evet.
Tamam, bu mevzu. Siyah olsun da.
Yok televizyona takım olsun beyaz.
Beyaz. İki yerde de. Sesini nasıl duyacağız?
Başka kanal yok mu ya? Ses gerçekte duyulmuyor.
Hı?
Sen böyle ki boş boş çal abi. Şimdi şuraya alta bir oyun konsolu falan şöyle koymayak mı be? Oyun oynamasınlar mı be?
Yani. Ama altı oyun konsollarını ben seçeceğim.
Bir tane şuraya. Tamam bir tane de şuraya be.
O ne?
Hey be kardeşim oyun konsolu musun sen be?
Siyah daha havalı.
Siyah şöyle. Alt rafta dursun.
Evet.
İki tane koyalım sonuçta. O iki kişi oynar. Bir kişi isterse bir kişi oynar.
Beyazdan da iki tane koy. Belki bir, belki dört kişi geldi. Hı?
Dört kişi başka eve gitsin. Burası şey mağazası değil affedersin. Vinil çalar vardı şurada.
Vinil çalar diye bir şey. Onu böyle oraya rastgele koyalım gitsin şöyle süs. Kaset çalıcı.
Seni de dışarıda köpek kedi falan alalım.
Buranın koltuk sayısı az oldu. Şuraya bir koltuk daha koyalım.
Evet. İkililerden bu.
Buzdolabının önünü kapattı. Böyle de televizyonu hiç göremez. Ve yoldan geçiş olmaz. Buradaki de tekli olacak.
Hı. Hı hı.
Takım olsun şöyle.
Evet, tamam.
Bakalım şimdi buralara falan oturuluyor. Tamam. Tamam. Buzdolabı da açılır. Tamamdır. Oturma odası tamam mı?
Bu koltuktan da bakarsın biri geliyor mu gelmiyor.
Evet bakalım şöyle.
Hı.
Çok güzel oldu.
Hı hı.
Şöyle ev ferahlasın azıcık.
Şimdi gidip kedi falan alalım.
Kedi mi?
Evet.
Yalnız kedi dışarı falan koyulmuyor. Evin içine koyuluyor.
Nasıl?
Evet.
O zaman köpek.
Köpek de.
Nasıl?
Öyle.
Güncellendiğinde bu da mı güncellendi yani?
Hayır, önceden de öyle. Şunu hiç alma. Bu dünyanın en çirkin köpeği Dalmaçyalı.
Hı.
Dalmaçyalıdır nedir? Papağan hiç güzel değil.
Hı.
Dünyanın en büyük şeyi. Koltuktan bile daha büyük kafesi var.
Nasıl? Bir alsana.
Ben girerim içine. Aa, ben girerim içine yani o kadar.
Ya bas.
Hayır, papağan yok bu evde.
Baban yok zaten. Bir bas göreceğim ne kadar büyük.
Rabiş ama mecbur koymak zorunda kalıyorsun öyle, hayır.
Hmm.
Şimdi bu kedi mi, bu kedi mi, bu kedi mi?
Hmm. Hmm. Ben çok dönmüş.
O zaman bas onu. Tamam, bastık. Bak işte almışsın papağanı.
Hmm.
Neyse mecbur bunu koyacağız.
Hmm.
Nereye koysak kedimizi?
Kedimiz küçücük.
Kedi? Kedi?
<laughs> Kedi yok.
Aa, burada. Şöyle mamasını nereye koyarsan orada doğuyor.
Nasıl?
Maması şurada olsun. Bak normal insanların maması, kedinin maması.
Hı.
Bak, bu insanların maması, bu kedinin maması.
Hı. Evet.
Koyduk.
Şimdi kediyi doğurdu. Kedi.
Kedi. Bak duvar dibine koyduk ya, dışarıda olmuş o yüzden.
Kedi.
Neyse sen kendine gez burada.
Kedi.
Zaten geziyor, benim tahta yok. Oyuncak koysak buna.
Mamasını getir. Mamasını getir.
Bu video biraz hızlı olacak demiştik ama. Evet.
Mamasını getirin, mamasını oradayız.
Şöyle.
Hı hı.
Nasıl bu bahçeye koyulmuyor mu? Abi sen ciddi olamazsın.
Evet Ege.
Oyuncak oyuncağı dışarı koyulması lazım, koyulmuyor.
Hı.
Neyse sen artık şu evin kapısını açık tutalım, eve gir. Eve gir abi.
Kapıyı açtın geri git.
Sen bilirsin, hemen banyoyu da yapalım, video bitsin.
Evet.
Biz banyoya ışık açma tuşu koymuştuk tamam neyse. Şöyle şuraya duşakabin gelecek. Banyoya basıyoruz. Küvet mi koyalım?
Yoksa alttaki.
Yoksa bizim gerçek banyodaki gibi duşakabin mi koyalım?
Ne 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 ne.
Ne koyalım? Hangi küvet olsun peki? Bir sürü küvet var. Gerçekten çok güzel bir küvet.
Evet.
O kadar güzel bir küvet ki ben her gün bunda banyo yaparım.
<laughs> Ben de böyle içine uzanıp böyle oh. Mis mis. Aa baksana bir el tusu saptı.
O hareket ettirme.
Hı.
Şuraya bir tane dolap koyalım.
Sabun. Sabun.
Ne sabunu abi?
Dolap mı? Banyo yapıyorlar ya, sabun lazım.
Ha, koyacağız ama bir bekle ya.
Hı.
Şöyle şunu şuraya koyalım. Bunun üstüne sabunlu mabunlu koyalım.
Hı.
Banyo yaparken eli yetişsin.
Tuvaletimizi de koyalım ondan sonra.
Koyacağız bir dakika. Şöyle bence bu adama, ama elim benim kolumun üstündeyken bir şey yapamayız.
Hı.
Şöyle abi şampuan yok mu cidden?
Şampuan üst tarafta Allah. Bazı şunlar.
Aa evet pardon. Bence bu haldır şaldır kullanmasın. Bunu kullansın. Bitki özlüdür, citki özlüdür nedir?
Hı.
Şöyle iki tane olsun, biri biterse öteki de.
Bir sürü koy. <laughs>
Ben bir de şu olsun, şöyle koyalım.
İki tane.
Evet, bir buna.
Bir de buna.
Bir buna. Bir de belki böyle uzanmak isterdi.
Hmm.
Bir tane de askılı şöyle. Şuraya.
Bu evde <laughs> bu evde çok sabun olmadı mı?
Olsun. Şöyle duş yok mu duş? Lavabo var, dolap var. Klozet falan da filan da neyse, duş yokmuş.
Hı hı.
Şimdi ne eksik kaldı? Bunu koyduk.
Tuvalet.
Lavabo kaldı bir de. Lavabo yani elini yıkamadan mı çıksın? Ne kadar pis bir şey.
Hı hı. De tuvalet.
Koyacağız ablam. Ablam koyacağız.
Hı.
Ablam yapacağız. Şöyle lavabomuzu şuraya koyduk.
Hı.
Üstüne diş kabı.
Sabun. Bir de.
Diş kabını bir koyalım. Şöyle bir tane akıllı diş fırçası. Bir tane diş macunu.
Bakalım diş fırçası ne?
Diş macunu.
Bir tane gargara. Yapıyorlar ya.
Hı.
Tabi sabun olmazsa olmaz.
Hı. Olmazı.
Şöyle sabun dağıtıcısını.
Beyazımızı.
Ne dağıtması oğlum? Hayır. Şöyle. Bunu da şuraya.
Hı.
Tamam, lavabo çok doldu.
Hı hı. Şuraya geçiyorum.
Şöyle tuvalet kağıdı tutucudan şöyle. Şuraya koyalım, klozeti de öteki türlü koyalım. Hem elini yıkayan faydalansın hem ötekisi.
Hı.
Tuvalet fırçası bence en modernosu bu.
Tuvalet fırçası.
Evet, hani tuvaleti temizliyorlar ya, midem kalktı.
Hı.
Tabii bir de bunlara havlu lazım.
Hı.
Onlar havlu da isterler.
Evet. Ellerini nasıl kurutacak onlar?
Ama bir sürü lazım. Yani bir sürü lazım. Şöyle bir. Şöyle iki.
İki. Şöyle üç.
Üç.
Şöyle dört.
Dört. Önceden havlu ama şöyle dört. Kusura bakmayın. Şöyle, aa, bunun musluğu yok. Musluk. Bir sürü musluk var. Şimdi hangisini seçsek? Yukarı kaldırma çok üşengeç olur. Aa, duş başlığı da varmış. Bak. Ha, duş da aldırtabiliyormuşuz. Ha, bunu böyle direkt duvara montalıyoruz. He. Musluğu açalım bakalım.
Ne?
Dünyanın en gereksiz alet.
Hı.
Daha güzel bir duş başlığı yok mu? Şöyle tam aşağı doğru, daha modern. Şöyle hop. Aç bakalım. Ha işte ya. Azıcık şöyle ya. Sen şimdi bir de bunun musluğu. Çevirmeli olsun bence. Bu mu?
Hı hı.
Tamam. Şöyle takalım o zaman. Musluğu aç. Aa, su akıyor la.
Hı hı.
Buraya da takabiliyor muyuz o musluktan şöyle?
Hı hı.
Takamıyoruz. Neyse, bir tek geldi klozet.
Ay.
Hangi klozet?
Hı.
Bence şu modern en güzeli.
Hı.
Yuvarlak seçme be ablam. Ama abi bu çok çirkin bence bu. Evet, bunu klozeti ben seçeceğim.
Hı.
Bana ne? Öteki çok çirkin. Bakalım bunun flash düğmesi var mı bari?
Dur.
Şöyle bununkisi yanına takılıyor galiba. Ha, bunun direkt otomatik. Tamam bak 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 şimdi bak.
Hı hı.
Oo. Tuvaletimizi yapıyoruz şöyle. Sifonu da çekelim. Lan yerini değiştirme lan. Sifonu da çekelim. Eller de bıcı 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 bıcı, biraz da sabun.
Yine bir
Musluğu da kapatıyoruz. Tamam, banyo hazır herhalde. Bu arada ışık. Ha, bunu kapatmayalım. Bu arada ışık ne dersiniz? Işık bütün ev bitince yapacağız. Hatta bu videoda direkt yatak odayı da mı bitirsek?
Evet.
Yok la, yatak odayla ışıkları hepsini beraber yaparız. Arka bahçeye bir iki şey alalım. Bitirelim. Çünkü arka bahçeye de bir şey almak gerekiyor. Mesela şöyle güneşlenme şezlong tınk. Şöyle tınk.
Havuz tınk.
Havuz yok valla burada, onun için.
Nasıl?
Bu ne lan?
Havuzu mi almamız gerekiyor?
Bir dakika. Şöyle salıncak da koyalım. Bak salıncak. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bahçe ve evde böyle oldu. Salıncakta sallanırlardı. Anam.
Ama
Ulan salıncakta sallanıyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümde böyle bitirelim.
<laughs>
Hepinize görüşürüz. Bay bay.